Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz, her zaman diyorum bende röntgen gibi göz var diyorum. Daha buradan neyin nerede olduğunu görüyorum diyorum. Sonra yorumda yazıyor biz de görüyoruz diyor. Hadi yorum yapın bakayım, nerede gösterin bakayım. Göremezsiniz siz, göremezsiniz. Bu yetenek bana verilmiş, bana.
La fazla olma kendini yavrum, gözler var la.
Bak bak şimdi bak. Göz zaten daha iyi. Taklattırıyorlar gözüne. Hainler.
Benden kötü adam yok de lan.
Benden kötü adam yok. Ama gene de gözlerim iyi dayı. Ben kötü olsam da gözlerim iyi. Heh. Bak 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 bak. Hayvanın sıkıntısı burada bak.
He canım, orada orada.
İç çürümüş bak. Buradan iltihap çıkacak. Fış yapacak. Bak şimdi fış yapacak. İltihap çıkacak. Da şuraya yukarıya kadar gelmiş.
Yok lan.
Vallahi. Tut dayı da seyirciler izlersin, sen de kameraman ol. Akşam seni bir ünlü yapar. Dayı burayı göster olur mu?
He he.
Bak dayı buraya iyi yaklaştı.
Sıkıntı orada Kenan zaten. Sıkıntı orada.
Evet. Artık sen bile çözdün bu işi dayı. Hadi. Sıkıntı burada dedin. Hiçbir şey çıkmadı dayı.
E niye asıyor ya?
Vardır gene bir şeyler, dur. Vardır. Vardır bir şeyler. Şuradadır ha.
Cincik muncuk mu batıyor yoksa bu?
Ne cinciği dayı la.
Ya?
Cincik batsa gözükür. Bak. Hiçbir şey yok dayı.
Allah Allah.
Şurada, he, şurada azıcık bir özüne bir şey olmuş. Şurada yok. Delik yok. Delik yok.
Yukarı doğru bak bakalım Kenan ha.
Dayı buralarda olmaz. Buralar sağlamdır bak. Buralarda olsa hayvan şimdi havalara hoplardı. Bak.
Allah Allah.
Tabii. Bak.
Neymiş bu asa diye la?
Ha, şurada taşlar vardı, aldık.
Taş mı vardı?
He. Kamerayla da çektik ya bak, inanmazsan video göstereyim.
Yok yok.
Aha buyur bak. Buradaydı. Allah Allah. Neyse kapatak bakalım.
Kapat.